Ecük gaz açalım be ya. Köy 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 köy. Karıncalı köyüne doğru gidiyoruz. Bayağı bir kafa içinde konuştum. Size fırsat verdim. Kafanız şişmesin diye dedeciğim. Hava güzel. Rotayla ilgili henüz karar vermedim. Bakalım ne yapacağız. Bursa adama çok güzel imkanlar sunuyor ya. Oradan iniyorsun bilmem ne. Biz nereye gidiyormuşuz onu da bilmiyorum ama bakalım. Şunu açalım. Karıncalı köyüne gidiyormuşuz. Oradan da yürüyecekler mi, yürüyecekler mi ne bir yere gidiyoruz. Bakalım nasip. Ecük gazla gidebiliriz. Yakıtımız var diye düşünüyorum. Bakayım. Var full. Hiçbir şey harcamamışız Allah'a şükür. Ya bu güzellikler memlekette var. Memleketi de seviyoruz. Hazır gündem de aynı olduğu için inşallah hayırlısı olur. İnsanlarımız güzellik hak ediyor. En güzelleri insanlarımızın olsun. Karıncalı Köyü. Acaba adı nereden geliyor? Çalışkan bir köy mü? Karıncalar tarafından mı kuruldu? Karıncadan büyük değilsin be dede. Heh. Dilruba. Buradan geçtik biz sanki ya. Artık bütün yollar birbirine benziyor dede.
Ay amına koyayım ya. Vay arkadaş ya. Tam solladığım yerde mi olur ya? Şansını talihini sikeyim. Jandarma sandım ya. Var ya. Ulan dedim. Bir gaz açtık. Öptüler yine sandım var ya. Neyse bakalım Karıncalı Köyü. Neresiymiş Karıncalı Köyü bakalım. Abuk subuk bir şey çıkmaz inşallah. Nerede lan? Ananın. Bura mı? Yok artık. Bakalım bir dede. Fanteziye gerek yok ama. Ama bir kere yol kötü değil. Ama tabii devamını merak ediyorum. Yani. Oh oh. İlk. Hadi bakalım. Dedeciğim şu bir yola bir bakacağım ya. Ha, burası şey ya. Bir tur atıp etrafından girerim dediğin yer. Hadi bismillah diyelim o zaman. Atamazsak bir tur bakarız.
Bakalım atabileceğiz mi bir tur? Kaşınma yapmışsın sanki dedi ama. Oğlum bu şu yol mu? Tamam geri döneriz ya, şu ana kadar bir şey yok. Nasıl üzüldüm, nasıl azıcık gaz açtım. Işıklar yanınca kurtarıcıymış. Allah'ım ya Rabbim dedim ya, şansına talihine senin. Oo. Hadi bakalım dedeciğim. Gaz aç gaz. Oo. Aşağı atacak beni. Tamam, sorun yok. Oy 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 oy. Çok güzel kayıyor. Yere düşme de. Düz düz düz. Gaz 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 gaz. Dede! Ormanlara geldik yine. Allah'ım razı gelsin. Hoppa. Vallahi yol güzel inşallah diye dualar eşliğinde gidiyoruz. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Akşam hanımı da arayayım da izlesin videoları, dua etsin ya. Bu salak oğlanın başına bir şey gelmesin diye. Eyvah. Hoş değil bu. Bu hoş değil. Eyvah. Bu hoş değil. Oradan hızlıca inmemiz lazım. Eyvah. Bu hoş değildi. Ananın. Oo, Rammakka'da yaşadık. Gaz aç. Kanka bir mola mı versek ya? Nasıl olsa kimse yok. Güzel de yer ha. Daha kötü olursa döneriz. Şöyle bir spot bulalım.